Hadi Nazlı. Nazlı!
Allah kahretsin.
Dur! Hayır yapma! Ah. Hadi, hadi. Arkamdan ayrılma.
Murat ne yapıyorsun? Dikkatli ol.
Çıkar o yüzündeki maskeyi de yüzleş benimle aşağılık herif.
Dur! Sakın akıllı ol. Sakın. Sakın.
Bırak silahını.
Bırak! Bırak!
Dur.
Murat! Bırak dedim sana! Murat! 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 Murat uyan ne olur uyan. Murat!
Anlamadım. Ne yapmaya çalışıyormuşum ki ben? Ben sadece Can benim ne kadar iyi olduğumu görsün, öyle düşünsün diye bu şekilde giyindim. Benim başka ne amacım olabilir ki? Sen neyi kastediyorsun söylesene. Yoksa düşündüğüm şeyi mi kastediyorsun? Bu kıyafetler, bu makyaj, benim bu şekilde olmam o yüzden mi sandın? Furkan için mi? Ela sana inanmıyorum ya. Ben onca şey yaşadım. Hepsinde sen benim yanımdaydın. Şimdi kalkıp bana nasıl bu şekilde konuşursun?
Burcu özür dilerim. Gerçekten bak benim sinirlerim çok bozuk. Kusura bakma ne olur. Bu aramızda kalabilir mi?
Tamam kalır. Kalır, merak etme.
Bu niye burada ya? Paketledik, sıkıntı yok.
Az önce ne oldu lan burada? Farkında mısın sen? Farkında mısın? Az daha batırıyordunuz lan her şeyi.
Ya tamam, bu işlerde böyle şeyler olur. Riski vardır bu işin ama hallettik, paketledik işte.
Ulan ya hallolmasaydı? Ya hallolmasaydı?
Ya patron bak hallettik diyorum sana, içerideler, bağladık. Hem seni de görmediler, bir sakin relax ya. Hem ben anlamadım bu Murat niye böyle yaptı? Yani imzayı atar karısını alır gider diye düşünüyordum ama geri zekalı bir ton atraksiyona girdi. Ben sana diyeyim, bu imza falan atmaz artık.
Attıracaksın. Atacak. Attıramazsan ne olur biliyor musun? Seni o çıkardığım deliğe geri sokarım. Hayatının sonuna kadar da çıkamazsın oradan.
Murat. Murat duyuyor musun beni? Murat. Murat kendine gel Murat. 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 Murat.
Nazlı.
İyi misin?
Ben iyiyim, sen iyi misin?
İyi mi? Sen canın acıyor mu?
Hayır hayır acımıyor.
Kim bunlar, ne istiyorlar bizden ya?
Hani büyük bir ihale kazanmıştık ya. O ihalede aldığımız araziye çöken bir mafya grubu. Onların işlerini sekteye uğrattık sanırım. Şimdi de araziyi geri almak istiyorlar.
Hepsi benim yüzümden işte. Allah kahretsin.
Hayır Nazlı, hiçbir şey senin yüzünden değil.
Benim yüzümden işte. Benim sayemde ellerine koz vermiş oldu.
Hayır Nazlı, senin yüzünden değil. Onlar zaten gözlerini karartmışlar. Senin hiçbir suçun yok. Ailemi koruyabilmem gerekiyordu. Allah kahretsin!
Ya sen aileni koruyorsun. Her zaman da korudun.
Ben asıl Zeynep'e zarar vermeye kalkmadıkları için şükrediyorum. Ona da bir şey yapabilirlerdi.
Bugün hastanede nakil seansı vardı.
Doğru.
Allah kahretsin.
Allah Allah. Ay ikisi de ortada yok. Ya nerede bunlar? Ay Zeynep'in bugün nakli var, seansı var. Asla böyle bir şey yapmazlardı. Ay kesin bir şey oldu. Allah Allah, Allah Allah. Ha bir haber var mı Hatice?
Yok efendim. Halit Bey'i yokladım, onun da bir bilgisi yok.
Ay, ay kesin bir şey oldu. Ay ben zaten hissetmiştim biliyor musun? Sanki Murat benden bir şeyler saklıyor gibiydi.
Murat Bey biraz gergin gibiydi. İnşallah kötü bir şey olmamıştır efendim.
Ay, ay, ay kesin bir şey oldu Hatice.
Ne olur kötü düşünmeyin. Yani kötü bir şey olsa duyulurdu, Allah korusun.
Pasta.
Evet, hem de çilekli. Gel bakalım masaya. Geç anneciğim. Hı. Üfle bakalım.